Milletvekili Sayın, U- Sayın Uğur Bayraktutan konuşacak. Buyurun.
Değerli Başkan, e, sayın milletvekilleri, geçen yıl yirmi bir Mart'ta bur- burada bir konuşma yapmıştım. Konuşma yaptığımda da yine burada olan şanlı bayrağımızı göstermiştim. Sayın Başbakan ertesi gün çıktı grup konuşmasında dedi ki dün Artvin Milletvekili Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde şov yaptı. Benim burada bayrağı açtığım gün Diyarbakır'da belki on bin, belki yüz bin tane P K K bayrağı asıl, açıldı. Başbakan onlardan rahatsız olmadı. Benim burada açtığım Türk bayrağından rahatsız oldu arkadaşlar. Bayrak o zaman inmişti aslında. Bugün inmemişti değerli arkadaşlarım. Bakın ben Karadeniz'i, benim bölgem Karadeniz. Siz Hopa'dan, hanımefendi bir dinleyin. Hopa'dan Samsun'a kadar yolculuk edin. Hopa'dan Samsun'a kadar yolculuk ettiğiniz zaman Karadeniz'deki bütün üst geçitlerde şehit asteğmenler, şehit askerler, şehitlerimizin, şehit polislerimizin isimleri vardır değerli arkadaşlarım. Halkın çocuklarının isimleri Karadeniz'de üst geçitlere yazılıyor. Halkın çocukları olmayanların isimleri ise gemilere yazılıyor, rezidansların tapu kayıtlarına yazılıyor, lüks Porsche'lerin trafik teşhir kayıtlarına yazılıyor. Bunu anlamayanların, bunu yaşamayanların şehitliğin ne olduğunu bilmesi mümkün değil değerli arkadaşlar. Bakın bu ülkede bugün gelinen tabloda bu bayrak bugün inmemiştir. Oslo'da indirilmiştir bu bayrak. üç Kasım iki bin ikide eğer bu Türkiye'de terör yoktuysa, eğer bugün Türkiye bir bölünme projesiyle karşı karşıyaysa bunun sorumlusu muhalefet midir değerli arkadaşlar? Görmüyor musunuz neyin ne olduğunu? Bakın Lice'de adamlar yirmi gündür yol kestiler. yirmi gündür yol kestiler. Ulaşımı engelliyorlar. Bakın bir H D P grubu bugün Lice'de. Çok ilginç bir olay var arkadaşlar, değerli arkadaşlar. H D P grubu bir başka şeye gidiyor. Yolunu P K K'lılar kesiyorlar, milletvekillerinin yolunu. Danışıklı dövüş. Türkiye elden gidiyor, farkında değil misin değerli arkadaşlarım? Ben biliyorum içinizde bu işin sıkıntısını çeken milletvekillerinin olduğunu. Demin bir değerli milletvekilimiz bir şey konuştu otopsiyle ilişkin. Bugün haberlerde okudum. Bir Lice'de muhtemelen bir e, ölenlerden bir tanesinin ailesi, savcı diyor ki otopsi yapılacak diye, aile karşı çıkıyor. Hayır diyor. Otopsiye göndermem, savcı da başımın üzerine diyor. O biraz önce konuştuğum Mahmut Esat Bozkurt'un savcısı değil. O Cumhuriyet'in savcısı olsa o şekilde davranmaz değerli arkadaşlarım. Bakın ülke elden gidiyor. Çok vahim bir tabloyla karşı karşıyayız. Mustafa Kemal Atatürk'ün üniter devleti tehlike altındadır. Ulus devlet kimliğimizi kaybediyoruz. Neyi tartışıyoruz burada? Bayrağımızı indirmişler. Biz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde başka şeyleri tartışıyoruz değerli arkadaşlar. Bayrağımızı indirmişler. Namusumuza, şerefimize, onurumuza, geçmişimize saldırmışlar. Kimin saldırdığının hiçbir önemi yok değerli arkadaşlar. Oslo'da masaya oturduğunuz anda kaybettiniz bu işi. Ana dilde savunmayla başladık yani sarı öküz arkası gelmiyor. Açık açık diyorlar. Onun parlamentosunda Mustafa Kemal Atatürk'e hakaret ettiler. Geçen gün birisi buraya çıktı. Ne dedi? Bunun dedi Mussolini'nin Hitler'in faşizmiyle Kemalizmi aynı çizgiye koydu değerli arkadaşlarım.
Kemalizm, Cumhuriyet bizim varlık nedenimizdir. Atatürk bizim varlık nedenimizdir. Size dokunsa da dokunmasa da. Ne diyor? Size savaşmayı değil ölmeyi öğretiyorum diyor. Bağımsızlık ve özgürlük benim karakterimdir diyor Mustafa Kemal Atatürk. Biz onun meclisinde konuşuyoruz. Düşünebiliyor musunuz? iki bin on dört Türkiye'sinde Güneydoğu'da sizin bir eski milletvekiliniz kalkıyor diyor ki Kürdistan tanımı yapıldığı zaman bunu bundan on, yıllar önce yapsaydılar diyor başka türlü olurdu, gözlerinden yaşlar akıyor değerli arkadaşlarım. Bunları açık açık konuşmalıyız. Bir milletvekili çıkıp demedi mi? Benim iki bin tane P K K'lı evladım var diye dedi mi demedi mi değerli arkadaşlarım? Ben ona bir televizyon programında söyledim. Git D N A testi yaptır dedim. Bunların babası mısın değil misin diye değerli arkadaşlarım. O nedenle bakın bu Cumhuriyet geçmiş döneminde kurulduğu andan bugüne kadar hiçbir dönemde bu kadar tehdit ve tehlike altında olmamıştır. Üniter devletimiz, varlık nedenimiz, Cumhuriyetin temel nitelikleri, ulus devletimiz, o sarı saçlı mavi gözlü dev adamın benim en büyük eserim dediği Cumhuriyet tehdit ve tehlike altındadır. Bunu hala görmüyor musunuz değerli arkadaşlarım? Bunun farkında değil misiniz? Bunu birkaç şeyle bir subaya, bir astsubaya bunu fatura ederek vay efendim niye buna müdahale etmediler denilecek kadar basit bir olay değil bu olay. Bu olay büyük bir olay. Büyük bir proje yürütülmeye çalışılıyor. Güneydoğu'nun ismini de koydular. Bayrağını da diyorlar ki senin bayrağını, egemenlik hakkını alacağım. Önümüzdeki günlerde muhtemelen parayı da basacaklar değerli arkadaşlarım. Yeni bir devlet kuruyorlar adamlar. Bunu görmeyen ya aymazdır ya aptaldır değerli arkadaşlarım. Bakın burada Atatürk'ün meclisinde bunu söylüyorum. Bunun farkında olmayan ya aymazdır ya aptaldır. O nedenle bizler herhangi bir siyasal partinin milletvekili olmanın ötesinde şunu asla unutmayın. Gözyaşlarımızın rengi aynıdır. Göz renklerimiz farklıdır ama gözyaşlarımızın rengi aynıdır. Şunu asla unutmayın. Farklı partilerin mensupları olabiliriz. Farklı siyasal partilerin üyeleri olabiliriz. Ama şunu asla unutmayın. Hepimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün milletvekilleriyiz. Bunu asla unutmayın. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederim. Önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler.